Dünyada da ahirette de bizi saadete, huzura ve mutluluğa ulaştıracak yegane etken ahlaktır. Niçin mi? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, yeni bir seriyle beraberiz. İnşallah güzel ahlakı konuşacağız. Niçin güzel ahlak? Çünkü hayatımızın her alanını kapsayan, dünyada da ahirette de bizi saadete, huzura ve mutluluğa ulaştıracak yegane etken ahlaktır. Niçin mi? Bugün dünyanın buhranına, sıkıntılarına bakalım. Siyasi, ekonomik, sosyal. Eğer siyasiler, yani yöneticiler en üstten en alta kadar ahlak sahibi olsalar, insanlığı düşünseler, canlıları düşünseler ve yetkilerini ona göre kullansalar, bugün bu gözyaşları, bu kanlar, bu bebekler katledilir miydi? Bugün Afrika'daki insanlar açlıktan ölürler miydi? Hayır, asla. Ekonomik olarak bugün enflasyondan bahsediyoruz, sıkıntılardan bahsediyoruz, stoklayıcıların ihanetinden bahsediyoruz. Üreticiden tüketiciye kadar, üreticinin her alanında, sanayisinden tarımına kadar ahlak sahibi insanlar olup aldatmadan en kaliteli ürünü müşteriye sunmak için gayret etseler, müşteri de ahlak sahibi olup vaktinde ödemelerini yapıp kaliteli bir insan olsa, faizin işlemediği, insanların aldatılmadığı bir toplumda bugün ekonomik bir sıkıntı yaşar mıydık? Bugün sosyal en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi. Aileler paramparça oldu. Artık büyük aileyi bir kenara atalım, çekirdek aileyi bile kaybeder olduk. Niçin? Ahlak sorunu yaşıyoruz. Koca karısına, hanımefendi kocasına, anne babasına saygı mefhumumuz ortadan kalktı. Komşu ilişkilerimiz, büyük akrabalarımız, çevremiz sosyal buhranın içerisindeyiz. Saygı ve sevgi mefhumunu neredeyse kaybettik. Peki temelinde ne var? Ahlak sorunu var. Belki bu sebepledir. Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu Estağfirullah ve inneke le ala hulukin azim. Habibim şüphesiz sen büyük bir ahlak üzeresin buyuruyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de gönderiliş amacını bize ifade ederken innema bu'ithtu li utemmime mekârimel ahlak. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyuruyor. Ve o güzel ahlakla beraber asr-ı saadet dönemini yaşadı bu dünya. Ondan sonra gelen ve Resulullah Efendimizin sünneti üzere, İslam üzere yaşayan toplumlar ki bizim ecdadımız Yahudisi Hristiyanıyla, azınlık dediğimiz o insanlarla beraber mükemmel bir hayat yaşadılar. O dönemde o Hristiyan toplumu bile haçın altında zulüm göreceğimize hilalin altında adalet ve huzurla Yaşarız dediler. Kıymetli kardeşlerim, güzel ahlakımızı yitirdiğimiz, kaybettiğimiz için bütün sıkıntıları çekiyoruz. Öyleyse geriye aslımıza dönmemiz lazım. O asla dönebilmemiz için önce ahlakın ne olduğunu konuşmamız lazım. Kıymetli kardeşlerim, ahlakın hikmetini, yani bugünkü tabirle felsefesini inşallah konuşacağız. Ahlaka etki yapan sebepler nedir? Ahlak değişir mi, değişmez mi? Bunların hepsini bir seri halinde her hafta paylaşımlarda bulunarak yapmış olacağız. İslam'a göre ahlak dört kısma ayrılır. Bir, Allah ile olan hukukumuz. İki, kullar ile olan hukukumuz. Üç, canlılar, hayvanlar, nebatat ile olan hukukumuz. Dört, cemadat, yani diğer eşya, madde ile olan hukukumuz. Biz özellikle ve özellikle insanlar ve diğer canlılarla olan hukukumuzu konuşacağız. Yani ibadet, namaz, oruç, hac, zekat gibi değil de insanlarla olan, yani siyasetimize, ekonomimize ve en önemlilerinden bir tanesi sosyal aile hayatımıza dokunacak insanlarla olan ilişkilerimizi konuşacağız. Önce sebep ve hikmetleri konuşacağız. Daha sonra Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den, Kur'an-ı Azimuşşan'dan teker teker örnekler, misallerle beraber bunları örneklendirmiş olacağız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ekmelül müminine imanen ahsenuhum hulukan." İman bakımından insanların en mükemmel, en üstün olanları ahlakı en güzel olanıdır buyuruyor. Buradaki ahlaktan kastedilen şey insanlarla olan hukukumuz. Zira Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem "İnnallâhe le yubelliğul abde." Elbette Allah kulunu ulaştırır bi husni hulukihi, ahlakının güzelliğiyle derecete savmi ve salah, kişiyi çokça namaz kılan, çokça oruç tutan, yani çok ibadet eden insanların mertebesine ulaştırır. Temel dini, vazifelerini yapar. Ekstradan çok nafile ibadeti olmaz ama güzel ahlakı sebebiyle çok ibadet eden insanların seviyesine ulaşır buyuruyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Peki ahlakın kısımları nelerdir? Bugün içinde bulunmuş olduğumuz dünyada kaç kısım ahlak var ve biz hangi ahlak kısmının mensupları, sahipleriyiz? Gelecek derste inşallah bunları da paylaşmış olacağız. Allah'ım Celle Celaluhu dünyanızı da ahiretinizi de mamur etsin. Allah'a emanet olun.
Ahmet Furkan hocamızla her cumartesi saat 19.00'da İslam'da Edep ve Ahlak programımız başlıyor. Bu güzel hizmeti paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Allah'a emanet olunuz.